Galiba dünyanın en değişik uyuyan insanı benim. Bu güzel uykumu kimse bozamaz. Muzlu süt çok güzel. Uyandık. Ne kadar ışıltılı bir gün. Baksanıza vadi ne güzel gözüküyor. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Burada kurabiye var. Kurabiye yiyelim. Ya bu dışarıdaki mavi şey de ne böyle ya? Bakalım. Ne oluyor burada lan? Bunlar kim? Freddy? Mavi Freddy mi olur? Sen de kimsin? Mahmut abi de geziyorum burada la. Allah için senin benim evimde ne işin var evimde?
La Keko, burası senin evin miydi?
Bizim evimize ne oldu? Neden böyle uçuk evler var? <clears throat> Ne oluyor? Lütfen bana bir şey söylesin biri. Bunlar ne? Ana, evimin yanında da bir tane var.
La Keko sessiz ol.
Ne oldu?
Bunlar katil Freddy.
Niye sessiz olayım ki?
Köyümüzü ele geçirecekler.
Ne? Katil mi bunlar? Görünüp görünüp geri mi gidiyor? Ana. Sabah kahvaltısı yapalım dedik, başımıza ne geldi arkadaşlar, görüyor musunuz? Nasıl kurtulacağız biz buradan? Kimse yok mu burada, Sakar veya Bay Doktor?
Bay Doktor'la Sakar gitti la.
Ana yapma lütfen la. Sen de deme öyle. Dur gitme, intihar mı edeceksin, yapma.
Karışma bana Keko.
Etme lan, etme. Kötü kötü intihar etme, yapma.
Kendimi öldüreceğim.
Yaparsan yapma, ben kendi halimi çaresine bakacağım. Arkadaşlar bunlar hayal etmiyor.
Aa, ölmedim daha.
Arkadaşlar ciddi ciddi intihar etti Mahmut abi. Beni bu Freddy'lerle bıraktı. Bakalım durun. Gece sandığıma bir şeyler katmıştım. Oo, kazmam var, kılıcım var, küreğim var. Ve 4 tane obsidiyenim ve bir tane demir botum var. Ne yapacağım ben bunlarla? Ben bittim. Harbiden bittim. Of arkadaşlar ne yapacağım? Freddy'ler geldi. Mecburen başımın çaresine bakmam lazım. İlk başta bu kapıyı kapatıp bence aşağı taktiği bulmam lazım. Aşağı iniş veya diğer köylere gidiş. Bu Freddy'leri öldürmem lazım. Ne kadar kocamanlar gördünüz mü? Kapı kırıldı Allah. Biz bittik vallahi harbiden. Bu ne kadar büyük Freddy'ler bunlar. Ve nasıl bloksuz yerde duruyorlar anlamıyorum. Görünmez blokla mı geldiniz buraya? Ne oldu? Allah, aşağıdaki köye bak canım, masum köy. Hiçbir şeyden habersiz duruyorlar. Arkadaşlar bu arada hoş geldiniz video. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Eğlence kanalımda açıklamada, ona da abone olmayı unutmayın. Oraya da eğlenceli videolar geliyor Bay Doktor'la beraber. Bakalım buradaki taşları toplayıp bence gitmeliyim. Çünkü baksanıza çok derinde yer. Oo, lav da var orada. Hadi kırıl. Kırıl. Tamam. Şimdi dışarı çıkacağım. Acaba kaç tane blok gerekebilir? Benim 30 tane bloğum bile yok. Tamam şu an olacak ama 30 tane. Evet.
30 tane bloğum oldu. Nereye gidebilirim? İki tarafımda da var. Hangisi daha yakın? Hangisi de bir şey vardır? Bence bu tarafta vardır. Bey başlayalım mı? Evet, yol çizelim. Allah'tan bunlar saldırmıyor. Gündüz mü saldırmıyor acaba arkadaşlar? Gece de bir şey olabilir. Ya beni burada tek bırakanlar var ya arkadaşlar. Onlara var ya bir şey demiyorum ben daha. Çünkü neden beni tek bırakıyorsunuz bilmiyor musunuz? Başımıza böyle bir şey geleceğini, bizim şehre geleceğimizi. Gel karşıya. Geçelim, az kaldı galiba. Arkama hiç bakmadan gidiyorum. Evet. Bir tane bloğum kaldı ama nasıl geçeceğim? Merhaba. Tamam. Gene uzun uğraşlar sonucu geçtim. Freddy'ler hala burada yok olup yok olup gidiyor. Bakalım burada kim var? Merhaba. Kim var? Kimse yok mu? Sandıkta da bir şey yok. Kimse yok mu burada? Hey. Bu kapı nereye çıkıyor? Yağmur da başladı. Kimse yok mu? Merhaba. Burada belki gizli geçit falan vardır. Kimse yok. Ana ben bittim vallahi la. Burada da kimse olmadığına göre çıkalım dışarı. Ana! Sen de kimsin? Kimsin sen? Ne yapıyorsun burada? Benim çektiğim yoldan mı geldin yoksa? Ben Mahmut'un oğluyum. Köylü Mahmut. Nerede babam? Babam nerede? Köyümüze ne oldu? Şehrimize ne oldu? Ben ne bileyim ne oldu ya? Senin haberin yok mu? Bir uyandım böyleydi. Senin elinin üstündeki ne? Son mal varlığımız bu bizim. Aa, yardım edin. Kimse almazsa izin veremem bu son mal varlığımı. Ya kim niye alsın senin son mal varlığını? Freddy'lerin parayla işi ne olur? Baksana bir yok olup bir yok oluyorlar, geliyorlar. Nereden bileyim ben? Ben kendimi güvenceye almadan olmaz. Ne kadar değişikmişsin ya, tamam. Köyü kurtarmaya çalışacağım. Benim yanımda mısın? Sen de kimsin? Ben seni tanımıyorum. Ben kimsenin yanında değilim. Allah Allah, tamam git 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 buradan. Yoksa ikimizi de öldürteceksin baksana ya. Benim burada işim var, taş yapıp gideceğim ben ya. Tamam, hızlı ol yoksa köyümüz eline gidecek. Tamam dedik be, Allah Allah. Arkadaşlar yanlışlıkla yere düşüyordum, bakın blok tuttu. Yemin ederim Allah korudu. Tamam tamam. Sen karşıya geç hadi. Yürü. Yürüsene bak, senin yüzünden ölecektim zaten. Kafamı karıştırdın. Git buradan. Arkadaşlar burayı serice kırıp yol yapmam lazım. Köyleri kurtarmam lazım. Gel bakayım. Git artık ya. Allah Allah. Ne kadar uğraştırdın beni. Git artık çocuk ya. Aferin. Çalışırsan senden adam olur. Orada kal, sakın kımıldama. Arkadaşlar ben kazmaya devam edeceğim. Allah'tan görünmez blok vardı. Planım nasıl biliyor musunuz? Köyün altına gidip buraları TNT'li... Planım nasıl biliyor musunuz? Freddy'ler duymasın. Yukarı çıkarılan köylü yerlerinin altlarını TNT ile dolduracağım. Gizli bloklarla. Bunları sonra havaya uçuracağım. Kendi evime dahil. Canım evim, seni özleyeceğim. Allah duymasın bunlar bir şey. Çıkalım. Bakayım. Ay canım evim, özleyeceğim seni. Öyle yani arkadaşlar, her yeri patlatacağım. Yoksa Freddy'lerden kurtuluş yok. İnşallah köye bir zarar gelmez. Köylü ne kadar mutlu mutlu yaşıyor baksana. Soba borusunu yedim. Hadi kıralım kazalım artık. Gün çalışma günüdür. Hop.
Arkadaşlar bakın ne buldum. Jetpack buldum. Allah. Tamam, sessiz olayım. Abo. Tamamdır. Mükemmel. Burayı şimdi kapatalım mı? Kapatacak bloğumuz yok, yetmez ki. Bakın buradan gidelim bence. Çünkü burada görünmez blok var. Allah. Tamamdır. Aşağı inmemiz lazım. Aşağı içinde blok katmam lazım. Allah. Tamam. Buradaki blok kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz. Lanet olsun. Böyle. Böyle. Aşağı ineceğiz. İnemiyorum la. Böyle yaparım ben de. Tamam. Burada da çok blok var. Nereye kadar blok var la? Arkadaşlar size çok üzücü bir haberim var. Galiba tüm köy yok oldu. TNT'lerle patlatayım dedim. TNT'lerle patlatayım dedim uzay kuleleri. Freddy'lerle beraber yok olur dedim. Galiba tek ayakta olan ev bu ve bu oldu. <laughs> Özür dilerim. Neyse ama köylüler yaşıyor. Bir can kaybı yok, sıkıntı yok. Köylü ne oldu? Bana dua ediyor musunuz? Teşekkür ediyorsunuz değil mi bana? Ne teşekkür edeceğiz be, tüm köyü havaya uçurdun. Tüm nüfusun yarısını öldürdün. Nasıl ya? Herkes yaşıyor. Niye yalan söylüyorsun? Allah'ım ya Rabbim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Sağınıza ve solunuza iki video çıktı. O videoları da izleyerek kanalımıza destek olabilirsiniz. İstediğiniz videoları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri sizden çok seviyorum. Kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Foxy'nin gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bay bay.